Aya ve Gökkuşağı. Bir sabah Aya evinin bahçesinde oyun oynarken hafif bir yağmur başladı. Damla damla düşen yağmur çiçeklerin yapraklarında minik pırıltılar bırakıyordu. Aya gökyüzüne bakarken bulutlar yavaşça açılmaya başladı ve gökkuşağı beliriyordu. Aya gökyüzünün başladığı yeri takip etmeye karar verdi. Yağmurun ardından her şey daha canlı, daha parlaktı. Çimenler daha yeşil, çiçekler daha renkli, gökyüzü ise o kadar maviydi ki sanki her şey yeni bir başlangıca uyanmış gibiydi. Aya gökkuşağının ilk rengini buldu. Kırmızı. Büyük bir gül bahçesinin içinde kaybolmuştu. Aya bu kırmızı güllerin cesaret ve sevgiyi simgelediğini düşündü. Güllerin etrafında dönerken kalbinde bir mutluluk hissetti. Aya sonra turuncu rengi takip etti. Ay çiçekleri sıcağın ve güneşin neşesini yansıtarak parlıyordu. Turuncunun neşeyi ve güneşin gücünü simgelediğini fark etti. Burada içindeki neşeyi buldu ve biraz daha gülümsemeye başladı. Yolculuğuna devam ederken sarı rengini kır çiçeklerinin arasında buldu. Çiçekler güneşin ışıklarıyla parlıyor, sarı umut ve aydınlık veriyordu. Aya sarının içindeki yeniden başlamayı hissetti ve her adımda biraz daha güçlü hissediyordu. Aya yeşil rengi bulduğunda karşılığında yemyeşil çimenler vardı. Aya doğanın kendisini yenileyen gücünü burada hissederek yeşil rengin yenilenmeyi ve doğayı simgelediğini öğrendi. Derin bir nefes alarak doğanın huzurunu içine çekti. Aya şimdi ise maviyi arıyordu. Büyük bir göletin kenarında durdu ve mavi suyun derinliklerine bakarken mavi rengin huzur ve sakinliği simgelediğini düşündü. Aya biraz daha derin bir nefes alarak göletteki yansımasına bakıp kalbindeki sakinliği hissetti. Sonra mor rengi buldu. Lavanta tarlaları önünde yürürken lavantaların arasındaki güzel mor tonları inceledi. Aya mor rengin hayalleri, sakinliği simgelediğini anladı. Bu renk ona hayatın ne kadar nazik ve güzel olduğunu hatırlattı.
Son olarak pembe rengi pembe çiçeklerle bezeli bir yolun sonunda buldu. Aya çiçeklerin arasından geçerken pembe rengin dostluk ve sevinç getirdiğini düşündü ve burada kendini çok mutlu hissetti. Gökkuşağının sonuna geldiğinde renklerin her birinin ona içindeki gücü ve güzellikleri hatırlattığını fark etti. Doğanın içindeki her rengin aslında içindeki güçlerle ilgili olduğunu öğrendi. Aya eve dönerken gökkuşağının güzelliğini ve anlamını tamamen anlamıştı. İçindeki renkler ve güç ile dünyanın ne kadar güzel olduğunu keşfetti. Bir yudum huzur ve mutluluk içinde yolculuğunun sonuna gelmişti. Her rengin doğadaki bir öğeyle ilişkilendirilmiş olması onun yolculuğuna anlam katmıştı. Gökkuşağı dışarıda değil, içerideydi ve bu renkler onun her zaman yanında olacaklardı.